Tarihe gömüyorum acıyı ve ölümü. Yenilgiyi zafer şarkılarına. Çünkü sen geldin, kumrular geldi. İçim içime sığmıyor. Umurumda mı sanki ayrılık trenleri? Ateşten gemiler, çöl çiçekleri, hay tutulması, rasathaneler. Umurumda mı sanki? Sen geldin, çöllere yağmurlar geldi. Kokusunu unuttu dünyanın çiçekleri. Bana göre değil acı ve ölüm. Gurbet kokan bir hayatım var benim. 93 harbinden kalma sokaklarında. İkindi sonrası açan laleler. Eritir dağların kirli karını. Susuz bir denizde hırçın dalgalar. Deler karanlığın kulak zarını. Sen geldin, vefakar duygular geldi. Yakamozlar oynaşıyor sularda. Benim de sırlara erme çağımdır. Buzlu bir vadide gelindir sevda. Sevda benim sessiz ağırlığımdır. Sen geldin limanlara. Umut yükleyip boşaltan gemilerle. Ermiş kaptanlara muhabbet duyan meczup tayfalar geldi. İçim içime sığmıyor. Çünkü hep sen geldin, hem bahar geldi. Havanın dumanlı, vaktin dar olduğu bir zamanda bu sözü bir gül gibi bıraktın yüreğime. İçim içime sığmıyor. Şimdi sana dairim. Ölesiye tutkulu, ölesiye şairim. Çünkü hem sen geldin, hem bahar geldi.